Bugüne kadar vatandaşına verdiği tüm sözleri tutan bir hükümet olarak Allah'ın izniyle bunu da başaracağız. Seçim sürecinin bu çalışmalarımızı yavaşlatmasına izin vermeyeceğiz. Bu konudaki kararlılığımızı ilk günden itibaren açıkça ortaya koyduk. 11 ilimizi ve 14 milyon vatandaşımızı etkileyen deprem felaketine rağmen seçimleri erteleme yoluna gitmedik. Biz Türkiye'nin kapasitesine, demokrasimizin gücüne, hepsinden önemlisi milletimizin dayanışma ruhuna güveniyoruz. 14 Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son 20 yılda girdiği 15 seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz. Türkiye yüzyılının cemresi sadece gönüllere değil, aynı zamanda sandığa da şimdiden düşmüştür. 2014 yılından beri yurt dışındaki vatandaşlarımız da oy kullanabiliyor. Geçen seçimlerde gümrük kapılarının yanı sıra 60 ülke 123 merkezde sandık kurdu.
Vatandaşına düşman gözüyle bakmandan biz utanıyoruz. Ama belli ki sen hiç ama hiç utanmıyorsun. Bu yüzden de nefret saçmaya, öfke kusmaya tam gaz devam ediyorsun. Hatta muhalefeti Cudi'ye, Gabar'a gömmekten bahsedecek kadar şirazeden çıkıyorsun. İnanabiliyor musunuz? Aynen böyle söylüyor. Arkadaş bizi Cudi'ye, Gabar'a gömecekmiş. Bak Recep Bey, Cudi ve Gabar senin için vatan olmayabilir. Ama bizim için Rize ne kadar vatan toprağıysa Cudi de o kadar vatan toprağıdır.
Kocaeli ne kadar vatan toprağıysa Gabar'da o kadar vatan toprağıdır. Recep Bey, biz şehit olup Gabar ve Cudi'ye gömülmeye hazırız. Şimdi bizi <laughs> bu kurşun mu bize dur diyecek? Azıcık susun, azıcık susun, azıcık susun. Söyleyin. Sinan Ateş durdu mu? Bunca tehdide direndikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak? Söyleyin, Ömer Halis Demir korktu mu? Bunca ahlaksızlığa göğüs gerdikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu sindirecek? Söyleyin, Özgecanlar, Şuleler, Cerenler, Emineler sindi mi? Bunca tuzağı bozduktan sonra şimdi bizi bu kurşun mu öldürecek? Söyleyin, Gaffar Okkanlar, Uğur Mumcular öldü mü? Recep Haşatlılar öldü mü? Bunca hainliğin üstesinden geldikten sonra şimdi bizi milli misakımızdan bu kurşun mu vazgeçirecek? Seçimlere 39 gün kala BTK yeni bir sosyal medya düzenlemesini yürürlüğe koydu. Bu düzenlemeye göre artık sosyal medya platformları kişisel bilgileri adli makamlara iletmekle yükümlü olacak. Peki nasıl iletecek? Herhangi bir yargı kararı olmadan iletecek. Bir soruşturma bahanesi bulmak yeterli olacak. Yani bir İçişleri Bakanlığı yetkilisi şu kişi hakkında soruşturma var, bana bilgilerini verin dediğinde o bilgiler derhal iletilecek. Bu şekilde yargı önünde suçu ispatlanmamış kişilerin tüm şahsi bilgileri talep edilebilecek. Düzenlemenin ilgili kısmı aynen şöyle diyor. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak, devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, devletin sırlarına karşı suçlar ve bu kapsamda içerik oluşturan ve yayan faillere ulaşmak için gerekli olan bilgiler.
Yani mesela gerçek enflasyon verilerini inceleyen ENAG yanıltıcı bilgi yaymaktan susturulacak. Üstelik sadece ENAG değil, ENAG verilerini paylaşan hesaplar da susturulacak. Mesela Kızılay'ın çadır satışını haber yapanlar ve yayanlar devlet sırrını açığa çıkardı diye susturulacak. Mesela 4 gün oldu bir tane arama kurtarma ekibi gelmedi diyenler devletin birliğini bozuyor diye susturulacak. Yani böylece tek adam rejiminin diktatörlüğe doğru uzanan yoluna bir taş daha döşenecek. Türk demokrasisinin önüne ördükleri duvarlara bir tuğla daha konulacak. Türk gençlerine layık gördükleri hapishane düzenine bir pranga daha eklenecek.
Ben sürekli aynı şeyi yaparsam, yanlışı yaparsam ve hep sürekli oy alırsam ve sürekli iktidar olursam ne siz iflah olursunuz ne siyaset kurumu iflah olur. Partiler geçicidir. Partiler devlet değildir. Devlet bakidir. Devletin bakiliği söz konusudur ve devlette liyakat, devlette adalet vardır. Örnek, devlette şef olmak için, şef olmak en düşük mertebe. Bir, KPSS sınavını kazanacaksınız. Üniversiteleri bitireceksiniz, sınavı kazanacaksınız. Aday memur oluyorsunuz, bir süre sonra asaletiniz onaylanıyor, belli bir süre çalışıyorsunuz, şeflik sınavına giriyorsunuz, kazanırsanız şef oluyorsunuz. Liyakate bakıyor musunuz? Kazanırsanız şef oluyorsunuz. Ama bakan olmak için iki şeye ihtiyaç var. Savcılıktan iyi hal kağıdı ve ilkokul diploması, o kadar. Bakan olabilirsin, bir engel yok. Devletle siyasetin farkını ortaya koymak için bunu anlattım. Devlet ayrıdır, devlet bakidir, devlette liyakat vardır. Devlette devletin bekası söz konusudur. Siyaset öyle değil, bugün vardır, vatandaş oy vermesi ertesi gün giderseniz. Dolayısıyla liyakat sisteminin devlet yönetiminde özel bir ağırlığı var.
Bugün rahmetli babamın mezarına bir Fatiha okuduk. Şimdi anamın elini öpüp hayır duasıyla yola çıkacağım. Yarın da saat 13.30'da Atatürk'e ziyarete gideceğiz. Atamıza şükranlarımızı sunacağız. Ona da bir Fatiha okuyacağız ve yollara düşeceğiz. Aziz milletimize, annelere, babalara 4 sözüm var. 4 sözüm. Öğretmen sözü bu. Size söz veriyorum. Sizin çocuklarınızı iyi beslenmesi için, et yemeleri için, süt içmeleri için, yumurta, peynir, balık yemeleri için Günün 20 saati çalışacağım. Söz veriyorum. Ucuz et yiyecek çocuklarınız. İyi beslenecekler. Balık yiyecekler. Süt içecekler. Söz veriyorum size. İkinci sözüm, sizi özel okullara mahkum etmeyeceğim. Sizin çocuklarınızı iyi eğiteceğiz. En iyi okul eve en yakın okuldur. Eğitimin niteliğini yükselteceğiz. Hiç fark etmeyecek A okuluyla B okulu arasında nitelik farkı olmayacak. İyi beslenen çocuklarınızı iyi eğiteceğiz. İyi okullarda okuyacak sizin çocuklarınız. Bu bir öğretmen sözüdür. Üçüncüsü, çocuklarınızı okula gönderdiğinizde sizin çocuklarınızı tarikat yurtlarına mahkum etmeyeceğim. Sizin çocuklarınızın barınmasını sağlayacağım. Emin ellerde olacaklar. Kimseye muhtaç olmayacaklar. Kötülerin eline düşmeyecekler. Devletin güvencesinde, sağlıklı ortamlarda ve ücretsiz kalacaklar. Dördüncüsü de üniversiteyi bitirdiklerinde sokakta gezmeyecek sizin çocuklarınız. Onlara iş bulacağım. Aş bulacağım. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Akıl diyerek, bilim diyerek, üreten bir Türkiye diyerek, barışan bir Türkiye diyerek bunu gerçekleştireceğiz. Bu ülkede adaleti tesis edeceğiz. Bu ülkede ahlakı egemen kılacağız. Bu ülkede aklı egemen kılacağız.
İsrail polisi işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyerek Kıble Mescidi'ne sığınanlara ses bombası ve kauçuk kaplı mermiyle müdahale etti. Buradaki kişileri copla darp etti. İsrail polisi Eskişehir bölgesinde Mescid-i Aksa'ya çıkan yollarda demir barikatlar kurdu ve bölgeye çok sayıda takviye gönderdi. İsrail polisi fanatik Yahudi yerleşimcilerin baskısı öncesinde Mescid-i Aksa'nın yerleşkesi içinde yer alan Kıble Mescidi'nin etrafını sararak önlem aldı. İsrail polisi baskına tepki gösteren bir Filistinli kadına müdahale etti. Hakkındaki iddiaları sert bir şekilde eleştiren Trump, böyle bir şeyin Amerika'da olabileceğini asla düşünmezdim ifadelerini kullandı. İşlediği tek suçun Amerikan ulusunu onu yok etmeye çalışanlara karşı güçlü şekilde savunmak olduğunu iddia eden Trump, savcıların iddialarına atıfla yaşananları, aşırı solcuların daha önce görülmemiş ölçekteki kitlesel seçim mücadelesi olarak yorumladı. Sahte olarak tanımladığı bu davanın yaklaşan 2024 seçimlerine müdahale etmek için açıldığını söyleyen Trump, davanın derhal düşürülmesi gerektiğini ifade etti.
Mevcut ABD Başkanı Joe Biden yönetimi altında adalet sisteminin kanunsuz hale geldiğini iddia eden Trump, Biden'ın oğlu Hunter Biden'ın dizüstü bilgisayarından çıkan suç niteliğindeki belgeleri hatırlattı. Bu belgelerin sosyal medyada paylaşımının Adalet Bakanlığı ve FBI tarafından engellenmesinin seçimlere müdahale olduğunu belirten Trump, Biden ailesinin suçlu olduğunu gösteren Hunter Biden'ın dizüstü bilgisayarındaki belgeler hakkında kötü bir şey söylenmemesi için çaba gösterildiği iddialarında bulundu.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'u Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ardından teslim alan ikinci kişi oldu. Aliyev, başkent Bakü'de düzenlenen törenle aracını teslim aldı. Tören, Bakan Varank ve TOGG CEO'su Mehmet Gürcan Karakaş'ın Aliyev'i TOGG'un özellikleri hakkında bilgilendirmesi ve Aliyev'in aracı kullanmasıyla sona erdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kardeş ülke Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev için hayırlı olsun paylaşımı gerçekleştirdi. Erdoğan paylaşımında, "Kardeşim İlham Aliyev de Türkiye'nin gururu TOGG'u teslim aldı. Hanenize hayırlı olsun. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin kardeşim" ifadelerine yer verdi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı aylıkları ve emeklilere bayram ikramiyelerinin verileceği tarihleri açıkladı. SSK'dan aylık alanların aylık ve Ramazan bayramı ikramiyeleri ödeme günü 17, 18, 19, 20 olanların 14 Nisan tarihinde, ödeme günü 21, 22, 23 olanların 15 Nisan tarihinde, ödeme günü 24, 25, 26 olanların 16 Nisan tarihinde ödenecek. Bağkur çerçevesinde aylık alanların aylık ve Ramazan bayramı ikramiyeleri ödeme günü 25 ve 26 olanlara 17 Nisan tarihinde, ödeme günü 27 ve 28 olanlara 18 Nisan tarihinde ödenecek. Emekli sandığı çerçevesinde aylık alanlarınsa Ramazan bayramı ikramiyeleri 19 Nisan tarihinde ödenecek.
Yunanistan'la ilişkilerimizin her zaman iyi olması için her birlikte ayrı karşılıklı gayretlerimizi sürdürüyoruz. Tabii ki bazı sorunlarımız var. Bu sorunlarımızı da çözmek durumundayız. Bu sorunları da Türkiye ve iki medeni ülke, Türkiye ve Yunanistan olarak iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesinde, müttefiklik hukukuna uygun olarak ve barışçıl yol ve yöntemlerle karşılıklı saygı ve diyalog içinde çözebileceğimizi ümit ediyor. Bunun taraflar için yararlı olacağına da bütün kalbimle inanıyorum. Bizim tabii komşu ülkeler olarak, Ege'nin iki yakasında iki komşu ülke olarak bizim sorunlarımız da Dostluğumuz da çok boyutlu. Bizim arzumuz, dileğimiz, temennimiz, beklentimiz yeni bir felaketi beklemeden deprem felaketinin akabinde yaşanan bu yaklaşımın ve olumlu yapıcı havanın devam etmesi ve diyalog kapılarının açık olması. Böylece kalıcı bir işbirliği ortamının oluşturulmasıyla Ege ve Akdeniz'in artık gerçekten dostluk denizi olması bizim samimi dileğimiz. Böylece Türkiye'de ve Yunanistan'da yaşayanların rahat içinde, güven içinde ve refah içinde yaşaması temel düşüncemiz, arzumuz, isteğimiz.
Bakan Akar davetlisi olarak Hatay'da bulunan Panagiotopolos'un düzenlediği basın toplantısının ardından Hatay Afet Koordinasyon Merkezi'nden ayrıldı. Akar ve Panagiotopoulos daha sonra Sağlık Bakanlığı'nın Kocaeli Hastanesi'ne gitti. Burada faaliyetlere ilişkin bilgi alan hastaneyi gezen Akar ve konuk bakan daha sonra İGA Konteyner kentine geçti. Depremzede vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Akar ve Panagiotopoulos konteyner kentte incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı.
Diyarbakır'da doğup büyüyen, başarılı çalışmalarıyla ailesinin ve öğretmenlerinin büyük takdirini toplayan 18 yaşındaki 12. sınıf öğrencisi Gül Karenaç'a 2 sene önce Google ve Oxford'un ortak inisiyatifi Rise for the World tarafından dünyanın en parlak 100 öğrencisinden biri seçildi. Yaşam boyu eğitim bursu kazanan Karen, dünyanın en prestijli üniversitelerinin de bir anda dikkatini çekmeyi başardı. Üniversite eğitimi için kısa süre önce başvurularını tamamlayan Karen, merakla beklediği kabul başvurularının açıklanmasıyla önce şaşkınlık, daha sonra da büyük gurur yaşadı.
5 yıldır yurt dışına hazırlanıyorum. Bu yılda böyle son başvurularımı yaptığım seneydi. Amerika ve Kanada'da okullara başvurdum ve 9 üniversiteden kabul aldım. Bu üniversiteler arasında Harvard ve Stanford da var. Nörobilim okumak istiyorum. Gece 2'de başvuru sonuçları açıklanıyor. Harvard sonucuma ise bu yıl yılın eğitmenine aday gösterilen öğretmenim Cemil Yıldız ve New York Üniversitesi'nden kabul alan arkadaşım Avjin. Bir de geçen senelerde Harvard'a giren arkadaşım Ezgi ile birlikte baktık. Tabii alt dönemlerimiz de vardı bizlerle birlikte. Yani bu kadar özel bir anı bu kadar kıymetli insanlarla paylaşmak da benim için çok güzeldi. Annem müzik, babam da matematik öğretmeni. Bu süreçte ikisi de beni çok desteklediler ve pek çok noktada benim için rol model oldular. Şu anda Harvard ve Stanford arasındayım. 1 Mayıs'a kadar karar vermem gerekiyor. Bu süreçte öğretmenlerime ve danışmanlarıma soracağım. Yine aynı şekilde bu yıl proje hazırladığımız Earth Prize var. Oradaki danışmanlarıma da soracağım hangi yol daha uygun olur benim için diye. Sonrasında da kararı veriyor olacağım. Çok uzun, bir o kadar da yorucu bir süreç aslında ve hani bütün çalışmalar da bir o kadar kümülatif. Yani pek çok yarışma ve projeye katıldım. Son katıldığım Earth Prize yarışmasıydı. Bir biyoplastik hazırladık Dicle Üniversitesi'nde okuldaki alt dönemlerimle birlikte. Ve İlk 10 takıma girdik finalist olarak. Buna benzer pek çok çalışmam oldu.
Şu ana kadar da ilk günden beri yaklaşık olarak 30'un üzerinde öğrenci gönderdik. Gerek Avrupa'daki okullara, gerek Amerika'daki okullara. Tabii bizim gönderdiğimiz öğrenciler hepsi burslu gidiyorlar. %100 burslu olarak kabul alıyor.
Geçtiğimiz gün gerçekleşen Başiskele Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısının başında ilginç anlar yaşandı. Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü başkanlığında yapılan meclis toplantısında komisyon üyelerinin ismi sayıldığı esnada AK Parti meclis üyesi Ali Demirci'nin ismi iki kere okundu. Durumun nedenini Başkan Özlü'ye CHP meclis üyesi Emine Özkar ve Saadet Partisi meclis üyesi Nuray Savaş Güçlü beklemedikleri bir cevap aldı. Kadın meclis üyeleri başkandan aldıkları cevap sonrası meclisi terk etti.
Üzerine üzerine aynı şeyi soruyorsun. Bu konuşabilir. Buranın konusu değil bu hanımefendi. Lütfen, lütfen diyorum, gene aynı soruyu soruyorsun. Lütfen diyorum bakın hanımefendi diyorum, 3 kere aynı lafı atıyorsun burada. Tamam? Yapmayın lütfen. Bir hanımefendiye yakışır bir şekilde lütfen öyle orada durun. Biz de bize size ablamıza yakışır şekilde cevap verelim. Tamam. Tamam. Lütfen. Tamam. Peki ablacığım, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Yok, gerek yok ya. Biraz sonra ara vereceğiz zaten. Ya bu gereksiz şeye ben 2 kere rica ettim. Hayır. Ama bak. Biraz sonra ara vereceğiz. Biraz sonra ara vereceğiz. Hanım.
Kocaeli Kartepe'de meydana gelen kazada otomotiv fabrikasında gece vardiyasında çalışacak işçileri götüren servis minibüsünün kaloriferinden dumanlar çıkmaya ve koku yükselmeye başladı. Durumu fark eden sürücü Ahmet Karaoğlu servisi sağa çekip içerideki 15 kişiyi tahliye etti.
Koku gelme arabaya. Ondan sonra bir kereden aldı alevi. Açtım kapıları, arkadaşlar indi hepsi aşağı.
Kaç kişi vardı araçta?
15 kişi.
Fabrikaya gidiyordunuz.
Evet.
Tahliyeden bir süre sonra dumanların yerini alevler almaya başladı. Servis minibüsü adeta alev topuna dönerken durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. Kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekipleri müdahalede bulunarak yangını söndürdü. İşçi servisi adeta kullanamaz hale gelirken sürücünün durumu erken fark etmesi sayesinde büyük bir facianın eşiğinden dönüldü.
Kuzey Marmara Otoyolu İzmit geçişinde meydana gelen kazada tır yağmurun da etkisiyle kontrolden çıktı. İzmit Kuzey gişelerine giden yol ayrımında tır tabela direğine çarparak durabildi. Çarpmanın etkisiyle sürücü tırın içerisinde sıkışırken aracın ön tarafında ağır hasar meydana geldi. Sıkışan sürücü Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin müdahalesiyle tırdan çıkarıldı. Yaralı şahıs hastaneye kaldırılırken jandarma ekipleri muhtemel yeni bir kazanın önüne geçmek adına yolda geniş güvenlik önlemleri aldı. Kocaeli Gölcük'te yaşanan olayda seyir halindeki otomobille plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen motosiklet arasında yol verme üzerine tartışma yaşandı. Tartıştıktan sonra motosikletli olay yerinden ayrıldı. Bir süre sonra başka bir otomobille ve birkaç kişiyle birlikte tekrar olay yerine geldi. Tartışmanın tekrar büyümesi üzerine otomobildeki iki kişi olay yerine sonradan gelen otomobildeki şüpheliler tarafından silahla vuruldu. İki kişi vurulmanın neticesinde yaralanırken şüphelilerse hızla olay yerinden uzaklaştı. Yaralılar sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılırken kaçan şahıslar için çalışma başlatıldı. 5 Ağustos 2021 tarihinde Kocaeli İzmit'te meydana gelen olayda Sude Akarsu bir süredir beraber yaşadığı erkek arkadaşının evinde silahla başından vurulmuş halde bulunmuş, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Sude'nin ölümünün şüpheli bulunması üzerine gözaltına alınan erkek arkadaşı tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Davanın ilk duruşmasında ev hapsi şartıyla tahliye edilen şahsın başka suçtan tutukluluğu devam ediyor. Cumhuriyet Savcısının mahkemeye sunduğu mütalasında Sude Akarsu'nun çaresizlik içinde hareket ederek yaşamına son verdiği ifade edildi. Mütalada sanığın silahı dolu ve çekili vaziyette salonda bulundurulması sebebiyle taksirle ölüme sebep olma suçundan 2 yıldan 6 yıla kadar hapiste cezalandırılması talep edildi. Ayrıca mütalada şahsa ruhsatsız silah bulundurma suçundan da ceza verilmesi istendi. Mahkeme heyeti avukatların süre talep etmesi üzerine duruşmayı erteledi. Kocaeli'de geniş bir kesim tarafından tanınan ve sevilen, geçmiş dönem İzmit Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi olan diş hekimi Adnan Sarıoğlu'nun eşi Nurten Sarıoğlu yaklaşık 3 senedir kanser tedavisi görüyordu. Sarıoğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. 3 çocuk annesi olan Nurten Sarıoğlu'nun cenazesi Fevziye Camii'ne getirildi. Cami avlusunda Adnan Sarıoğlu taziyeleri kabul etti. Öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazına İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, CHP Kocaeli Eski Milletvekili Hikmet Erenkaya, Kamu Görevlileri Etik Kurulu üyesi ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Eski Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, Deva Partisi İl Başkanı Adem Koç, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Kota Başkanı Necmi Bulut, AK Parti Milletvekili aday adayları Ali Korkmaz ve Ali Güney, CHP Milletvekili aday adayı Ömer Faruk Başaran, acılı ailenin sevenleri ve vatandaşlar katıldı. İstanbul Maltepe'de meydana gelen olayda sokağa giriş yapmaya çalışan iki minibüs şoförü arasında yol verme tartışması çıktı. Kısa sürede büyüyen sözlü tartışma kavgaya dönüştü. Şoförlerden biri eline aldığı sopayla karşı tarafı darp etti, minibüsün camlarını patlattı. Güzergah üzerinde seyir halinde olan diğer şoförler de kavgaya karışınca ortalık savaş alanına döndü.